Bir dervişin kalbi hangi nefis mertebesinde şerh olur ve şerh olmak nasıldır?
Evet. Bir dervişin kalbi itminandan sonra şerh olur. Kalp şerh olduğunda Allah'ın ayet-i kerimede buyurduğu gibi Allah kimin göğsünü İslam'a açmışsa kalp değil, bu durumda göğüs şerh oluyormuş. Allah kimin göğsünü şerh ederse, İslam'a açarsa o Rabbi katında bir nur üzere olmaz mı buyurdu. O Rabbi katında bir nur üzeredir. Evet, Allah kimin göğsünü İslam'a açarsa, şerh ederse onun göğsünü, o Rabbi katında bir nur üzere olur. Bu durumda onun alameti neymiş? Nur üzere olmakmış. Allah göğsü açar. Göğsü nasıl açıyor? Nasıl göğüs açılır? Ya da derviş bunu nasıl yaşar? Allah bir göğsü açınca artık oradan onun ne ihtiyacı olursa manevi ihtiyaç olarak oradan onu verir. Göksünde böyle manevi olarak bunu yaşar, bir pencere açılır. Pencere açılınca göğüste onun müşahede ettiği kendi ruhudur. Kendi göğsünde ruhunu müşahede eder. Allah'ın tecellisini müşahede eder. O göğüs İslam'a açılmıştır, şerh olmuştur. Allah manevi ikramı oradan yapıyor artık. Bu bir kereliği de mahsus bir şeydir. Bir sefer açıldı mı zaten açılmıştır o artık. Evet, itminandan sonra belki bu şerh, bir de tabii bunun önceki hali vardır. Gönlün genişlemesi vardır. Gönül nasıl genişliyor, şerh oluyor yani? İyiliklere, güzelliklere koşunca, yapmaya çalışınca gönlü genişliyor. Yani ikram edince gönlü genişliyor. Allah yolunda Allah için bir şey yapınca ferahlıyor, genişliyor. Tersi olunca daralıyor. Benim söylediğim o velinin göğsünün şerh olmasıydı. Bu İslam'a girmiş Müslümanın, aynı zamanda dervişin, aynı zamanda vuslat yolcusunun göğsünün şerh olmasıdır. Önce böyle genişler. O genişleme tamamlanınca şerh olur. Yani kul öyle ki artık her şeyi Allah iledir. Allah ile üzülüp Allah ile seviniyor. Evet, bütün şiddetiyle göğüs şerh olmaya başlamış. Yani her ne yaparsa yapsın genişlemeye devam ediyor. En sonunda parçalanıyor tabiri caizse. Öyle açılıyor o göğüs. Yoksa böyle farklı bir şey anlamak doğru değildir. Sanki özel bir ikram olarak anlamak doğru değil. Kulun çabasının, gayretinin sonucudur.
Şerh olurken de aynı zamanda kul doruk noktada bir aşk yaşıyor, bir muhabbet yaşıyor Rabbi ile. Her şeyini feda etmiş, kurban etmiş, Rabbinin her muamelesine boyun bükmüştür. Her tecellisine boyun bükmüştür. Rabbim Allah'tır demiştir. Evet, bu arada itminan da tam olmuş olur. Hem de göğüs şerh olmuş olur. Evet.